Karahisar Kalesi yıkılır gelir.
Afyonkarahisar Kalesi'ndeyiz. Arkadaşım Musa Bey'le beraber bu kaleye çıkmayı düşünüyoruz ama e, ben çok ümitsizim. Manzarayla sizleri baş başa bırakalım. Burası Afyonkarahisar. Karahisar Kalesi'ni yarılamış durumdayız. Yolculuğumuz tüm hızıyla devam etmektedir. Zorlu Karahisar Kalesi yolculuğunda mola vermekteyiz sayın seyirciler. Evet, Musa kardeşimiz yolun yüzde doksanı bitti dedi. Fakat yukarıda bizi neyin beklediğini henüz bilmiyoruz. Şu gördüğünüz yer kalenin girişi sayın seyirciler. Şu anda Karahisar Kalesi'ndeyiz. Evet, ayaklarımızın altında Afyon, Afyonkarahisar. Patika yol kaleye çıkış yoludur. Buranın yerlerinden öğrendiğimiz bilgiye göre Karahisar Kalesi'nin yaya olarak bir tek çıkış yeri var. Orası da bu gördüğünüz yer sayın seyirciler. Tarih üç Ocak iki bin on altı. Karahisar Kalesi bölümünün sonuna geldik sayın seyirciler. Evet, Afyon Karahisar'da ikindi ezanı okunmakta. Biz de ezanla beraber kaleyi terk ediyoruz. Battal Gazi ve arkadaşı, silah arkadaşı Ahmet Tarhan'a Allah'tan rahmet diliyoruz. Bir efsane de olsa sayın seyirciler, Uzun yıllar tarihimize ışık tutan ecdadımız yaşattıklarıyla ve yaşadıklarıyla adeta birer örnek olmuşlardır. Evet. Zorlu Karahisar yolculuğunun iniş bölümündeyiz sayın seyirciler. Ben kameramanınız ve spikeriniz Maraşlı Ramazan Tekelek ve yol arkadaşım, değerli kardeşim yine başka bir Maraşlı Musa. Evet, bizler elimizden geldiği kadarıyla sizlere Afyonkarahisar'ı, Karahisar Kalesi'ni tanıttık. Sürçülisan ettiysek affola. Görüşmek üzere.